Bir şey soracağım delikanlı gibi. Gerçekten finalde ne oluyordu abi?
Ya onu da içemedi ya.
Ya.
Abi şimdi bizim Mecnun var ya. Şu ilkokuldayken bir kaza geçiriyor ve yatağa bağlı kalıyor. Ama böyle hani bırak yatağa bağlı yani konuşamıyor bile çocuk. Böyle sadece bakıyor yatağında. Annesi onunla ilgileniyor böyle sürekli. Baba taksici. Ama kadın bir süre sonra o kadar beziyor ki böyle çekip gidiyor. İskender de mecbur işi gücü bırakıp böyle Mecnun'la ilgileniyor evde. Yani bizim o şimdiye kadar izlediğimiz her şey aslında Mecnun'un kafasından geçen şeyler. Biz hep onları izledik. Babası buna yemek yediriyor mesela. Orada bir tuzluk var. O tuzluğu Erdal'a benzetiyor. Erdal da kim biliyor musun? Babası diyor ki Erdal siparişleri getirdi yine diyor. Hani bakkal. O, onu Erdal'a benzetiyor. Ama Erdal'ı hiç görmemiş. Ondan sonra kim var başka?
İsmail?
Abi İsmail de balık. Böyle Japon balığı. Böyle kocaman gözleri var falan böyle. Kavanozda duruyor böyle karşıda bir yerde. Mecnun böyle sürekli buna bakıyor. İsmail abi diyor içinden. O da ona sanki hop diyormuş gibi geliyor.
Peki Leyla, Lar daha doğrusu.
Abi Leyla da bunun ilkokulda aşık olduğu kız. Ya aşkı değil böyle ilkokulda bir kızdan hoşlanıyor. Ama hiç gidip konuşmamış bile kızla. Sadece ismini biliyor Leyla. O nedenle ona aşık yani. Bir Leyla var ortada.